Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, korku oyunu oynuyoruz. Yanımda arkadaşım var. Arkadaşım şu anda oynuyor.
Evet arkadaşlar, ben oynayacağım.
Gidelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir şey öğrendik çok. Arkadaşlar devam ediyoruz. Reklam girdi araya birden. Yani bilmiyoruz.
Evet.
Bir anda araya reklam girdi. Devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar çok korkunç yaratıklar çıkabilir diyorlar.
Şimdi bakacağız.
Bu kim?
Dilara.
Dilara. Yabancı birisi yine. Bu sefer ya
Evet arkadaşlar, bu arada hiç beklemeyeceğim. Hemen e, kamerayla bakacağım. Canavarlar yok. Şu anda çıkacağım dışarı. Şuradan anahtar vardı. Nerede anahtar?
anahtar dolapta.
Şu dolabın içindeydi arkadaşlar anahtar.
Dolabın içinde değilse mutfağa bak. Mutfak demişim, tuvalete bak. Bu kim?
Ya Dilara çekil.
Do o da değil, o da değil. O da değil.
Orada değilmiş arkadaşlar.
Ne oldu?
Evet arkadaşlar, alamadım anahtarı.
Ha, aldı.
Aldın mı?
Sağ mı? Bu Türkmüş lan.
C.
Dur. Dur. As diyelim. <laughs> Arkadaşlar bir, bir daha bakalım kamera.
Ya kameraya bakma şu anda, bir dur. Buraydı değil mi lan?
Evet ama korkunç yaratıklar çıkabilir diyorlar arkadaşlar. Yani garip değil mi? Değil mi?
Bura mıydı silahın olduğu yer?
Sen olduğu yere bir bakalım. Tabanca burada vardı sanki burada. Bir bak, onu alamıyorum. Bir bak şöyle dolaplara.
Hı hı.
Pilleri al. Onlar mermi. Piller değil. Adı ne? Erdoko. <gasps> Erdoko. Yazalım ismimizi. Berat. Arkadaşlar bu arada korkunç yaratık on dört ya da on üç like gelirse bu videonun devamını çekeceğiz. Ama bu sefer korkunç modda oynayacağız.
Bu arada şu anda cam kaçtayız biliyor musun?
Cam birdeyiz.
Hayır.
Cam birdeyiz. Yemin ederim cam birdeyiz. Orada değiliz. Biz cam birdeyiz.
Cam dörtteyiz.
Cam dörtte değiliz. Yemin ederim. Vallahi cam.
Bu kapılar açılmıyor.
Kapılar da sonradan açılıyor. İnşallah karşımıza korkunç bir yaratık çıkmaz çünkü böyle söylüyorlardı değil mi? <laughs>
Büyük önümüzden geçiyormuş.
Öldük.
Dilara inşallah ölmemiştir.
Daha da inşallah ölmemişimdir. Yatağın altına girelim mi?
İnşallah.
Bir yatağın altına girelim bakalım. Kamera. Kapı açık lan. Direkt gitme. Cam bir değil şu an, cam birden cam ikiye doğru koşuyoruz.
Kapı kilitli, kapı yanlış yere gitti. Orada yatak yok. Kapı kilitli onun. Orada yatak yok.
Ya kapıyı açsana.
Öleceğiz lan. Ne oluyor oğlum?
Kapı bana gidiyor.
Değil mi değil mi bak.
Aa tüfek! Tüfek ver!
Aa kafam. <laughs> Yere düştüm. <laughs>
Aa tüfek! Gelin lan! Gelin oğlum. Gel. Ananı sikeyim.
Orada değil. Mermi mi yok?
Mermi yok.
Mermi yok, saklan. Niye siyah? Silah yere niye atıyorsun?
Kullanmıyor. Heh.
Hah. Saklan saklan saklan.
Mermi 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 lazım bana.
Saklan saklan. Saklan.
Mermi mermi. Bu ne mermi değil bu.
Saklan saklan. Doğuyu. Bu arada arkadaşlar doğuyunca da silahlı doğuyoruz. Yani o yüzden öldüğümüzü sıkıntı etmeyelim. Saklan saklan. Kapının arkasına saklan. Kapı açıldığında şöyle.
Gel.
Ah!
Amına kodum gel. Gel buraya. Aa, silahla doğuyoruz mu geri?
Hı hı.
Oh be. Oğlum pompalıyla ben bunu eline vermeden gitmem ben bunu.
Bir şey attı o silahla. Silahlı doğdu. Saklan saklan. Yatağın altına gir.
Mermisi var mı şu anda?
Yatağın altına gir. Yatağın altına gir. Şimdi bütün yatıklar gelecek. Yatıklar gelecek. Bak. Sesi doğru geliyorlar. Şimdi buradan gelecekler. Yaşın kaç? Oğlum bu da her şeyi soruyor. otuz bir.
Nerede yazıyoruz? Dur.
yirmi dokuz. Büyük gibi gözüküyorum değil mi?
Peki sevgili olur.
Sen
Canavar sesi yok amına koyayım.
on sekiz. Biz şu anda sohbet ediyoruz.
Oyunu bıraktık, kızla sohbet ediyoruz amına koyayım. Mermi.
Ben. Aynen aynen aynen. Mer. Mer.
Allah belanı.
Adam yazmayı unuttu aga. Adam korkuda adam yazmayı unuttu değil mi?
Mermi.
Mimul. Bul. Bul.
Mi.
Bir yola bakalım. Video kaç dakika olmuş? altı dakika.
Shotgun mermisi. Shotgun mermisi buldu. Aa, shotgun mermisi buldu. Shotgun mermisi buldu. Yanıma gel.
Gel.
Büyük geçiyor şu anda. Ne diyor? Ne diyor? Ama bir şey dedi. Ama veremiyorum. O zaman mermiyi yere... Cam birinin açık kapısı. Oğlum kız bir sürü şey buldu. Şapkan mermisi. Kod pizza mı ne? Daha daha.
Hmm, tamam çıkıyorum ben.
Yan.
Çıkıyorum ben, mermi bulurum.
Değil mi? Yan. Yan mı? Koş koş.
Ananı sikeyim. Aa! Son bir hakkımız kaldı. Silahla ne olur silahla.
Bundan sonra da Bundan sonra da video Bundan sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Bu son elimiz olsun.
Hayır ya. Güzel bu.
Oğlum çıkma çıkma.
Yanlışlıkla çıktım.
Yan. Yan. Nasıl bir erkeksin lan sen? Yan. Değil mi? Yan.
Öldüm.
Ölüyorum. Ölüyorum aşkından. Beni bırak. Hadi bakalım.
Etkileyici sözler yazdım.
Ne dedin? Ne dedin?
Gel odaya.
Arkadaşlar yanlış anlamayın. Bizim odaya gelsin diyor arkadaş, değil mi?
Evet evet.
Yanlış anlamayın. Yani YouTube biz e, yani biz e, küfür edici bir şey demiyoruz. Yani yanlış anla, yanlış anlamayın.
Küçük olan geçti. Ya biz taşın içindeyiz ya. Kafayı yiyeceğim.
Bu arada e, biz az önce bir test ettik arkadaşlar. Korkunç yaratık çıktı karşımıza, değil mi? O büyük mü?
Bu ses nereden geliyor? Onları satayım.
<laughs> Yatağa altına git. Nerede?
Şarja bak.
O şans şey. Neydi fener şey?
Ya ne yapacağım? Gel.
Bir kolların yok. Şunlar kol galiba. Arka taraftakiler bacak.
Kafayı yiyeceğim ya. Oğlum bizim kız sesine sen
Daha büyük değil. Kız hiç sorma.
oyundan mı çıktı acaba?
Bir bakalım. Oyundan çıkmış. Oyundan çıkmış. Oyundan çıkmış.
Bizim tek başıma bok yapacağım. Daha gidelim.
Allah Allah. Oyundan çıkmış.
Vallahi mermiyi bir bulsam bunların kafasını hiç cadı bir görsem. Yani o yürüyemeyen var ya, onun kafasını tam vuracağım aslında.
Oğlum büyüğüne vur, büyüğüne.
Nerede geliyor mu?
<laughs> Gel lan.
Sektör veriyor şu anda. Değil mi?
Oğlum keşke var ya silah mermisi olsa şuradan bir kordum.
Bu dev körü daha küçük. Büyük.
Ne yapıyorsun oğlum?
Gelemiyor. Gidemiyor büyük yüzden.
Arkadaşlar bu ne yapıyor? Arkadaşlar bir gitsin. Şurada şu tarafa doğru gitse çok.
O tarafa doğru gitti.
Arkadaşlar ben direkt buraya doğru koşmam lazım ya.
Aslında anahtar bulsak şey cam iki kapısını açabileceğiz.
Kaçtım.
Koş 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 koş. Bir iki bir iki.
Yatak varmış burada iyi.
İyi. Kaçtık. Geliyor mu? Bir bak. Geliyor. Galiba.
Gelmiyor. Biz şuradayız değil mi?
Gelmiyor gelmiyor. Biz buradayız. Bu, ya bu odadayız ya bu. Biz tamam yerimizi öğrendik.
Bana
Nerede öğrendik? Nerede olduğumuzu öğrendik. Ay geldi. Ya da ya da ya da.
Alala zalama. Bu samana.
Karnı, karnı acıkmış bunun. Bizi yemek istedi.
Diyor.
Git yatağa ye oğlum. Allah Allah, bizi niye yiyorsun? Yatağa.
Arkadaşlar mermi bulsaydı çok iyi olurdu ya.
Valla. Mermi bulsak aslında biz dayanırız. Biz bu yatağı öldürürüz. Ama mermi bulmamız lazım, mermi. Yanlışlıkla gidip e, dağıtla bak ne varmış ona bakacağız.
Dur dur. Elleme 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 elleme.
Ne varmış ona bakacağım. Ne varmış? Bak bir tane anahtar kod.
Case için.
Kod mu? Ne kodu oğlum?
Anahtar.
Anam lan kod mu? Ne kodu oğlum? Ne kodu lan? Yoksa düşündüğüm şey mi? Cam altı kapısı kodu mu? Ha? Bence o. Bence o.
Anana oranına.
Bence o. Aynı oda oğlum.
Değil.
Aynı oda bak.
Ya mermi.
Buraya mı geliyor lan?
Mermi istiyorum.
Bence yatağın altına gel. Ne diyorsun?
Ya mermi verin.
Mermiler öbür odada. Cam ikiye gitmemiz lazım bizim.
Burada var mı ya?
Cam ikiye gitmemiz lazım. Orada yaratık olabilir. Dikkatli ol, orada yaratık olabilir.
Oha.
Gizli bir oda.
Yok. Buraya hiç gelmedik.
Buraya zaten hiç gelmedik.
Bak.
Bakalım ne?
Heh. Ha bir kere hatırladım buraya. Biz bir keresinde buraya sıkışmıştık. Video attık mı hatırlamıyorum arkadaşlar. Biz bir keresinde buraya sıkışmıştık. Tam buradaydı, küçük yaratık geldi bizi öldürdü. Yaratık geliyor mu buraya?
Arkadaşlar mermi lazım ya.
Oğlum Fener'e pek fazla harcama. Bak şarjın iki. Bir daha fener mener açamazsın bu arada. Hadi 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 hadi.
Hepsini doşladım.
Buraya gel, buraya gel. Yatağın altına gel, yatağın altına gel. Yes! Yes! Yes!
Oğlum bu videoyu izlememiz lazım. Bak orada nasıl doşladığımı görmen lazım onu. Sen kaçtın ya. Orada bir doşlamışım, görmen lazım.
Yaratıktan nasıl kaçtık? Yaratık nefes nefes, nefes nefese kaldı ha. Yaratık nefes nefese kaldı. Yaratık bizi yakalayamadı. O da yaratık bence.
Gidiyoruz gidiyoruz aynı yere geliyoruz.
Hı.
Ya mermi ya.
Aynı yerdeyiz oğlum.
Arkadaşlar. Bende mermi vardı. Ben ne yaptım?
Harbiden sende sanki mermi vardı.
Aha.
O işe neydim? Geliyor mu?
Bir geliyor.
Geliyor mu?
Geliyor mu?
Geliyor mu? Bir bak. Bir bak. Harbiden bir bak. Ha, gelmiyor. Ama sanki sağ sesi duydum. Gel gel gel. Geliyor geliyor.
Geliyor evet.
Geldi geldi. Git. Geliyor. Geldi mi?
Girdiğimiz oda burada. El freni kapat.
Oğlum hikaye.
Biz ne için açmışız ki?
Harbiden arkadaşlar ben bu bu, bu şeyin hikayesini çok merak ediyorum. Hiç araştırmadık. Eğer bu video tam tamına on beş like gelirse sizler için hem biz